Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi beş. Dün ayçiçek tarlalarına baktım. Erken ekilen ayçiçek tarlaları tek tek açmaya başlamış. Tarlalarda bir iki tane ama üç dört gün içinde, e, aç, aç, ayçiçek açmaları fazlalaşacak. Ben de size bugün üçüncü katı atmayı göstereceğim. Telefonumun şarjı da çok az kaldı. İnşallah çekebilirim. Arkadaşlar, biz bu koloniden bir tane bölme aldık. Bunu bala yönlendirdik. Daha başka kolonilerden hep bölme çoğalttık. Onları göstermeyeceğim ama bunun gibi böyle kolonilerimiz var. Buradan üçüncü katı atmayı göstereceğim size. E, dilim döndüğü kadar. Kovan üst kapağını öne koyuyoruz. Ballığı kapağın üstüne. on, on çerçevede burada petek var, ballık var. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şuradan dört tane alıyoruz. dört çerçeve alıyoruz. dört çerçeve alıyoruz. Kuluçkalığa koyacağız dört tane çerçeveyi. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel işlemiş. Bunu ortaya koyuyorum. Güzelce ne işlemiş. Yavruyu çıkarmış. Hafif polen var ve bal var. Bunu da ortaya alıyorum. Burada da polen deposu. Onu en kenara alıyorum. Buraya bir tane temel petek giriyorum. Pardon. Temel petek giriyorum. Burada sökülmüş yavru ve polen. Bunu da buraya alıyorum. Burada kalıyor.
Kapalı yavru ve larvalar var. Ve polen döşemiş. Bunu ortaya alıyorum. Ortaya alıyorum. Buraya bir tane daha temel petek veriyorum. Burada dökülmeye başlamış kapalı yavru ve parlatmış. Bunu da üste alıyorum. Ve buraya da iki tane temel petek giriyorum. Pardon, buraya bir tane temel petek giriyorum. Bu da sırf polen. Buraya alıyorum. İkinci sıraya da yeniden temel petek veriyorum. İkinci sırada temel petek var. Dördüncü sırada temel petek var. Yedinci sırada temel petek var. Dokuzuncu sırada temel petek var. Sonra ballığı ikinci katı üste koyuyorum. Üste koyuyorum. Bu ballığı size göstermek istiyorum. İşlenmiş. Bal toplamış. İnşallah görülüyordur. Bal toplamış. İşlenmiş. Burada kapalı yavru var. Kapalı yavru. Burada da kapalı yavru. Burada da kapalı yavru ve bal kemeri yapmış. Böylece kapalı yavru gidiyor. Biz e, kuluçkadan iki tane larvalı ve kapalı yavru çıkarmıştık. Onu da bu kapalı yavruların yanına koyuyoruz.
Şu birincisi. Şu da ikincisi. Yani burada komple kapalı yavrular burada kaldı. Birinci ballıkta kaldı. İkinci ballığı komple üste koyuyoruz. Alttan çıkarttığımız ballığı ortaya koyuyoruz. İşlenmiş petekleri de tam ortaya koyuyoruz. Ve üçüncü katı atmış oluyoruz değerli dostlar. Yaptığım işlemi sizi tekrarlıyorum. Birinci kuluçkalıktan iki çıta, iki çerçeve larvalı kapalı yavruyu aldım. Ballıktaki, birinci ballıktaki yani kovanın ikinci katına onları koydum. Birinci kuluçkalığa dört tane temel petek koydum. Anne yeni peteklere yavru atsın diye. En üstte ikinci ballık, en üstte de dört tane hafif ballı ve işlenmiş peteği tam ortaya koydum. Yanlara temel petek koyu-, koydum ve üçüncü katı tamamlamış oldum. Hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar.